Değerli Art T V izleyenleri, bugün e, iki bin yirmi üç senesinin dört Ocağı Çarşamba günü. Şimdi evvela e, şöyle bir gündemi tespit edeyim. Benim bugünkü gündemimde niyetlendiğim konu diyelim, e, Harry Golombek'in kitabını çevirmeye devam etmektir ve e, on üçüncü bölümü mümkünse Sovyet Satranç Ekolü'nü e, okuyup çevirmektir. O gündemi e, tespit ettikten sonra ve kitabın artık sonuna yaklaştığımızı da e, bildirdikten sonra bir haber daha vereyim. Şimdi Sir Isaac Newton'un Optiğinin çevirisinden e, bahsediyorduk. E, şimdi bu çevirinin e, kitaplaşması e, projesi vardı. Bu projenin e, somutlaştığının önce haberini verelim. Ben henüz kitabın cismini e, elime almadıysam da kitabın e, kapağının e, resmi e, ve yayınlandığına dair diğer emareler belirmiştir. Şimdi öncelikle onun bir e, resmini sunalım. Şimdi Newton'un Optiği bendenizin e, çevirisiyle Derya Gürses Tarbak'ın yazdığı ön sözle e, ve Caner C. Turan'ın editörlüğünde Fihrist yayınlarından çıkmış gözüküyor. Ben henüz kargodan e, kitabı bir cisim olarak elime almış olmasam da e, buradan e, yayın evinin sayfasından e, gördüğüm resim dosyasını size sunuyorum.
Evet, şimdilik bu konuda bu kadar haber vereyim. İnşallah kitabın kendisi de şöyle bir cisim olarak elime geçerse e, oradan çeşitli belki e, paragrafları aktarıp yorumlam- yorumlamam mümkün olabilir. Hatırlıyorum, e, sene iki bin on beş idi. Ben o zaman e, Kandilli'de e, bir çatı katında oturuyordum. Orada çektiğim bazı bilimsel yayınlarda e, optik kitabının e, o dönemde henüz taslak halinde olan, benim defterimde sadece bulunan e, çevirisinden istifade ederek e, çok küçük bazı kısımları e, sunmuştum. Benim e, çevirimle Newton'un e, teolojik fikirleri hakkında kısa bir sunum çekip yayınlamıştım. O daha ziyade e, bu kitabın e, sonuna doğru birkaç sayfada özetlerini veren fikirlerdi. Ben kitabın e, daha ziyade özünü teşkil ettiği için ve o zamanlar tabii kitabın bütünü henüz çevrilmiş olmadığı için ben o zaman çalışıyordum, çeviri taslağını hazırlamakla uğraşıyordum, müsveddesine. Öyle bir iki bin on beş yılının kayıtlarına bakarsanız benim bugünkünden de genç olduğum ve e, daha farklı bir Evren İşbilen'in <laughs> sunuculuğunda e, Kandil'deki çatı katında e, çektiğim bir iki e, film olacaktı bu konuyla ilgili. Eğer ki bulabilirsem e, ben size buradan iktibas edebilirim. Art T V'nin o zaman Art T V adını bulup buluşturmamıştım. E, sadece bir YouTube kanalı olarak o zamanlar iki bin on beş yılında yine tabii faal olarak yayındaydı ama logosu ve e, Art T V ismi yok idi. Ve bu kadar fazla sayıda e, ve muhtelif içerikte içeriği yoktu. O zaman çok kısıtlıydı e, işlediği konular. Bugün aradan geçen yedi seneden fazla bir sürede o konuda bir hayli gelişti Art T V. Ve o zaman benim bir e, internet e, kafeden e, yaptığım çevirinin çıktısını alıp o çıktıdan okuduğum Newton'un teolojik fikirleri belki bugün e, Eğer ki kitabı şöyle bir kendi elime alabilirsem belki e, daha kalıcı ve e, daha esaslı bir forma kavuşmuş olabilir. Oradan okuyup belki e, değerlendirmede bulunmam mümkün olabilir. Ama şu anda e, kitabın sadece resmi bende olduğu için ve cismi elde olmadığı için daha fazla yorum yapmayı istemiyorum. Şimdi bu konuyu söyledikten sonra e, ben yine satranca dönüyorum.